Begikad TV ekranlarından hepinize merhaba. Ben Aslıhan Akdağ Türker. Beşiktaş Vapuru'nda bugün spor medyasının çok önemli, başarılı ve değerli isimlerinden Atakan Kurt bizlerle. Nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol güzel sözlerin için. Geçen sene de yayın yapmıştık. Bu sene de yapıyoruz. Maalesef Beşiktaş geçen sene de kötüydü. Bu sene de kötü. <laughs> İnşallah seneye yayın yaptığımızda Beşiktaş iyi olur.
<laughs> Bir şey diyeceğim.
Artık çünkü Kasım'da avlu atmaktan sıkıldık yani.
Her yayın yaptığımızda daha kötüye gidiyor farkındaysan.
Evet, daha yayın yapmayalım o zaman.
<laughs>
Uğursuz geldik.
Yok canım, estağfurullah. En son seninle şey konuşuyorduk işte. VAR hakemlerini nasıl değerlendiriyorsun dedik. Değerlendirilemez oldu hakemler.
VAR hakemlerini de hakikaten değerlendiremez olduk. Orta hakemler maçları VAR'a yönettirmeye başladılar. Şimdi VAR hakemleri de yönetemez oldu. Böyle inanılmaz skandal kararlar oluyor. İnanılır gibi değil. Mesela Galatasaray maçında bir penaltı veriyor. Eline çarpıyor top. Penaltıyla uzaktan yakından alakası yok. Bir gün önce Beşiktaş maçında adam elini şöyle açıyor. Penaltı vermiyor. Yani burada şöyle bir şey var. Algı, lobi, ne kadar çok bağırırsan, ne kadar çok ağlarsan, ne kadar çok zirveye oynarsan, şampiyonluğa oynarsan o kadar hakemler senin lehine kararlar veriyorlar.
Hı hı.
Yani düştün mü bir de hakemler tekme atıyor sana. Yani <laughs> Beşiktaş düştü, zirveden uzaklaştı. Hakemler o kadar kolay düdükler çalıyor ki aleyhine, inanılır gibi değil yani. Ya aleni faulleri, aleni golleri, aleni penaltıları çalmaz oldular. Galatasaray'a yağdırıyorlar. Fenerbahçe'ye biraz daha az ama ona da yağdırıyorlar. Trabzonspor'u yakıyorlar. O da düştü çünkü. Beşiktaş'ı da yakıyorlar. İnşallah düzelir ama düzeleceğini düşünmüyorum.
Düşene bir tekme de onlar vuruyor diyelim.
Tabii aynen öyle. Düşene de hakemler vuruyor.
Nasılsın? Nasıl gidiyor görüşmeyeli? Yani görüşüyoruz ama kamera önünde görüşmeyeli diyelim.
Evet. Ya güzel gidiyor. KRT TV'de haftada 3 gün program yapıyoruz. Melih Şendil, Serkan Balcı, Oğuz Altay, ben.
Hı hı.
Cuma, cumartesi, pazar ya da cumartesi, pazar, pazartesi. Oradaki programlar bayağı izleniyor. Reytingleri iyi. Oradaki videolar, yorumlar, kesitler halinde X'te ve sosyal medya mecralarında bayağı ses getiriyor.
Hı hı.
Takip ediliyor.
Tanınırlığımız zaten şükürler olsun vardı. Daha da arttı. İnsanlar gerçekten takip ediyorlar, eleştiriyorlar, takdir ediyorlar. Bunlar bizi gerçekten mutlu ediyor. Çünkü geri dönüşler oluyor.
Evet.
Onun dışında benim kendi Atakan Kurt YouTube kanalım var. Orada haftada bir eski futbolcular, teknik adamlar, yorumcular, hakemler ya da spor adamlarıyla röportajlarımız devam ediyor. O da izlenmeye devam ediyor. O da mutlu ediyor. Onun dışında orta çizgide haftada bir programlarımız devam ediyor. O güzel. Arada siz sevdiklerimiz bize böyle davet ettikleri zaman geliyoruz, yorumlar yapıyoruz.
Evet.
Bir de hafta sonu benim Beşiktaş Futbol Okulum var ve halı saham var. Orayla alakalı koşturma devam ediyor, sürüyor. Ve bir de Nişantepe FK diye bir kulübümüz var. O da başarılı gidiyor. U12 ve U14'te namağlup serimiz devam ediyor. Öyle koşturmaca, yorucu ama keyifli.
Haftanın 7 günü nasıl yetiyor sana?
7 günü zor. Hatta kız arkadaşım Tuğba da o konuda zaman zaman bayağı bir dert yanıyor. Hatta 2-3 gün böyle sıkıntı ve sorun olmasın diye Tuğba'yı da beraberimde götürüyorum.
Evet, Tuğba'ya selamlar olsun.
Evet, evet, selam olsun.
Bugün göremedik <laughs> stüdyoda.
Yani mesela orta çizgi yayını vardı geçen. Tuğba'yı da beraber götürdüm. Oradan sonra beraber vakit geçirdik. Ondan sonra Nişantaşı'na indik. İşte Galata Port'a gittik. YouTube yayınım vardı. Ondan sonra gittik başka bir yerde vakit geçirdik. Çünkü bunu yapmazsam büyük patlarız.
Doğru, doğru.
Evde tabii evde bayağı bir <laughs> yaygara kopabilir.
Çünkü devam eden bir hayat var ne yazık ki. Süreç nasıl geçiyor? Yani geçen sene de kötüydük, bu sene de kötüyüz.
Yani sezon şöyle, Beşiktaş'ın en büyük bence handikapı şu oldu.
Toparlanabilecek mi sence?
5-0'lık Galatasaray maçı. Yani Galatasaray maçında skorun 5-0 olması o gece yazdım ben. Hatta Alper Bahadır da o gece yazdı.
Hı hı.
Bu sonuç inşallah ilerleyen süreçte Beşiktaş'a dezavantaj olarak geri dönmez diye. Çünkü birçok yapılacak şeyi ya da defoyu o 5-0'lık skor kapattı bence.
Hı hı.
Çünkü Beşiktaş'ın kadro derinliği yoktu, geniş kadrosu yoktu, kulübesi zayıftı, kenar oyuncuları, kanat oyuncuları yoktu. Santrafor'u bir taneydi, alternatif alınmadı. Mustafa'nın gol atması o gün Beşiktaş için kötü oldu. Çünkü dediler ki bak bu adam var gol atıyor, Immobile'yi yedekler. Ya birçok şey olumsuz olarak geri döndü. O gün dedik yani kısa ve orta vadede bu kadro götürür. Uzun vadede bu kadronun şampiyon olma ihtimali yok dedik.
Evet.
Biz dedik Bazıları dedi, birçok kişi söyledi ama maalesef Sayın Hasan Arat bunu göremedi. Sonra çıktı dedi ki işte Joao Mario'yu biz aldık. İşte kenarda oynuyordu ya da Joao Mario'yu aldık ama işte biz bir sürü yabancı transfer yapmıştık. Sınır doldu. Yani zaten geldiği günden bu yana hepimizi kandırıyor. Yine kandırmaya çalıştı vesaire. İnanmadık, ikna olmadık.
Hı hı.
Ha, başta ikna olduk. Başta kandırdı. Hakikaten anlatımı, üslubu, jargonu, diksiyonu o kadar düzgün ve iyiydi ki hepimiz inandık. Dedik ki ya çok iyi, projeler harika ama dediğinin bir tanesini gerçekleştiremedi. Sadece bir senelik başkanlığı döneminde bir tane doğru iş yaptı. O da Rafa Silva. Onun dışında bir tane doğru işi olmadı. Yani 8 milyar TL borçla kulübü aldı. 20-25 senede Beşiktaş 8 milyar TL borç yaptı. Bir senede 4 milyar TL borç yaptı. Yani ihraç edilsin diyenler var. Ben bakıyorum sosyal medyada.
Hı.
Yani zaman zaman hak vermiyor da değilim.
Tabii kendi de çıkıp bir açıklama yapacaktır illaki.
Hay yapacağım dedi. Sonra Candaş Tolga Işık dedi ki tamam yapın buyurun. Ama birçok kişiyi suçlayacaksınız belki de. Onlara cevap hakkı doğacak. Onları da telefonla bağlayabilirim dedikten sonra ben bunu kabul etmiyorum dedi. Ondan sonra geri dönüş, geri adım attı ve çıkıp açıklama yapmaktan vazgeçti.
Hı hı.
Yani bu da enteresan. Hatta bundan sonra insanlar şunu da söyledi. Yine mi insanlara amiyane tabiri yalan söyleyecektin de geri adım attın diye, ya da yalan demeyeyim de doğruları söylemeyecektin de geri adım attın diye.
Hı hı. Hı hı.
Yani burada Beşiktaş taraftarı ciddi anlamda kandırıldı. Hepimiz kandırıldık.
Bir şey diyemiyorum.
Maalesef. Maalesef. Yani Kasım'da ben şundan sıkıldım.
Ben bu konuda gerçekten.
Bak KRT'de hafta sonları programa çıkıyorum. Ben Fenerbahçe ile Galatasaray'ı konuşmaktan sıkıldım. Ya bir Galatasaray'ı konuşuyorum, bir Fenerbahçe'yi konuşuyorum, Mourinho'yu konuşuyorum, işte Okan Buruk'u konuşuyorum.
Doğru.
Hakemlerin Galatasaray'ı kolladığından bahsediyorum ama Galatasaray'ın iyi oyunundan da bahsediyorum. Çok iyi oynuyor, harika oynuyor.
Evet.
Osimhen'i var, Mertens'i var, Barış Yunus çok iyi oynuyor, çok hareketliler. Torreira orta sahada işte geçit vermiyor. Davinson Sanchez defansta adım attırmıyor. Ya ama ben bunları konuşmaktan sıkıldım. Niye mesela Beşiktaş'ın defans oyuncusu önde hamle yapıyor? Orta sahada böyle bir oyuncu var. Harika işler yapıyor. Kenardaki futbolcular sürekli çizgiye iniyor, gol atıyor, asist yapıyor. Santrafor'u gol atıyor. Rafa sürekli asist yapıyor. Beşiktaş zirveye oynuyor.
Ah ya.
Niye bunlardan bahsetmiyorum? Ben bunlardan hakikaten sıkıldım. Lütfen Sayın Serdal Adalı ya da Sayın Hüseyin Yücel, sizden rica ediyorum. Yani hanginiz gelecek bilmiyorum ama geldiğinizde ne olur doğru adımlar, doğru hamleler, doğru takviyeler, doğru planlamalar ve Mayıs'a kadar havlu atmayan, zirve yaşı sürdüren ve şampiyonluk mücadelesi veren bir Beşiktaş istiyoruz sizden. Başka bir şey istemiyoruz.
Doğru. Yani tek isteğimiz bu.
Aynen öyle.
Zaten bunun sağlandığı noktada çok bir sorun da kalmayacak herhalde.
Evet.
Borç varmış, borç yokmuş gibi kaoslar ortalıkta yaşanmayacak.
Ya
Şu an başarı da olmayınca insanlar borçlara saldırıyorlar.
bak Aslan, Galatasaray inanılmaz bir skandal bir olaya imza attı sezon başında.
Hı hı.
Bilet skandalı. Yani bileti satışını yönetim el altından yapıyor ve buradan Galatasaray Kulübü, Galatasaray Kulübü'ndeki bazı yöneticiler, çalışanlar buradan nemalanıyorlar diye haber çıktı.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu iddiayı bir şekilde savuşturamadılar. Bu iddiayı çürütemediler. Yani sanki doğruymuşçasına bununla alakalı altını dolduracak bir savunma yapamadılar. Ama ne oldu? Galatasaray gitti Osimhen'i aldı. Sonra Okan Buruk doğru işlere imza attı. Birçok oyuncu oynamamasına rağmen Ziyech gibi bazı oyuncular bek problemleri, sağ bek, sol bek yaşamalarına rağmen gitti herkesi vura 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 bir şekilde kazandılar ve oradaki kötü havayı, kötü bulutları bir şekilde dağıttılar.
Hı hı.
Niye? Çünkü sahada başarılılar. Sahada başarılı olduğun zaman hani ekonomik problemler, yanlışlar, bilet skandalı, işte götürler falan filan bunların hiçbirisi konuşulmaz.
Doğru. Doğru, çok doğru.
Konuşulmaz.
Geçen sene en son Santos Hoca'yla noktayı koymuştuk. Onu konuşuyorduk. Şimdi şu an konuşacak resmi bir hocamız yok ama.
Üçüncü hoca mı konuştuktan sonra seneye de inşallah bir hoca da, üç hoca daha yemeyiz.
<laughs> Giovanni Hoca'yı nasıl değerlendirdin diyelim.
Van Bronckhorst çok tembeldi. İyi çalıştırmadı.
Hı hı.
İyi antrene edemedi. Sürekli gitti ülkesine tatil yaptı. Oyunculara sürekli tatiller yaptırdı. Sezon başı kampı çok başarısızdı. Sezon başı iyi yükleme olmadığı için sezona iyi bir başlangıç. 5. 6. haftadan sonra bir düşüş.
Hı hı.
Fizik olarak çok kötü bir Beşiktaş. Rafa'ya acıyorum. Mesela 5-6 tane dribling yapıyor. Böyle sürekli böyle aporttayım. Korkuyorum böyle. Hadi ne zaman attı Adele? Atacak mı Adele?
Ya değil mi?
Arka Adele'yi ne zaman tutacak? Çünkü bu kadar kötü çalışmaya 31 yaşındaki bir oyuncu her maçta 5-6 tane %100 dribling attığı zaman inanılmaz korkuyorum ve çekiniyorum yani.
Doğru. Ben çoğu zaman şey diyorum yani ben Rafa Silva olsam yeter derim arkadaş, yeter yani.
Zaten tesiste kimseyle konuşmuyormuş.
Önüm arkam sağım solum bomboş yani.
Kimseyle konuşmuyormuş zaten. Yani ağzını bıçak açmıyormuş, kimseyle konuşmuyormuş, kimseyle diyaloğa girmiyormuş.
Kimle konuşsun?
Küsmüş, o da kandırıldı.
Hayal kırıklığına bakar mısın?
Tabii yani şu adamı muhtemelen bak çünkü Rafa Silva şunu düşünüyor olabilir.
Düşünsene. Ne büyük umutlarla geldi Beşiktaş.
Sezon başında Galatasaray'ın gündemine geldi. Adam şunu diyor olabilir. Ya Galatasaray olsaydı daha mı iyi olurdu? Çünkü şampiyonluğa oynuyorlar. Birçok iyi oyuncu var. Ben geldim şampiyonluk parolasıyla 5. hafta avlu attık. Şu anda hiçbir iddiamız yok. Solumda sağımda beni anlayan oyuncu yok. Bir IQ karmaşası yaşıyorum. Atıyorum alamıyorum. Atıyorum anlamıyorlar. Yani hakikaten Rafa için çok kötü bir durum bu.
Doğru.
Bir de kötüleşirsin.
Kötü oyuncuların yanında kötüleşirsin.
Çok doğru.
İyi oyuncuların yanında iyileşirsin. Yani şimdi Barış'la Yunus çok iyi oynuyorlar. Osimhen'den dolayı. Osimhen her topu alıyor. Niye? Barış ve Yunus'tan dolayı, Mertens'ten dolayı. Yani Beşiktaş'ın doğru ve önemli takviyeler yapması lazım.
Hı hı.
Ve gelecek seneye, tamam devre arasında çok takviye yapamazsın. 2 tane takviye bence yeterli.
Hı hı.
Çünkü devre arasında önemli oyuncuları bulmak çok zordur ve iyi takımlar iyi oyuncularını bırakmazlar. Bir iki tane takviye kısa ve orta vade, uzun vadede gelecek sene Beşiktaş'ın devre arası 2, sezon sonunda 3-4 takviye, 6 takviyeyle gelecek seneye girmesi lazım. Bunu bu arada 10 takviye falan da yapmasın. Çünkü her sene 10 oyuncu gelsin, 10 oyuncu gitsin, 10 oyuncu gelsin. Bu sefer kadroyu kuramıyorsun. Geliyor Lugano'lar, Young Boys'lar, Bodo Glimt'ler seni yeniyor burada. Düşük maliyetli takımlar.
Ya, ya. Peki bir şey soracağım Atakan. Sen hem medya camiasında çok eskisin, hem futbolda çok eskisin. Bu işi bilenlerden birisin. Neden hep yurt dışından, sağdan, soldan milyon eurolar vererek, senin de bir spor okulun var. Baktığımızda her köşede, Türkiye'deki her ilde, her şehirde, her ilçede bir köşede spor okulu var. Biz neden kendi futbolcularımızı, kendi starlarımızı yetiştiremiyoruz?
Ya spor okulları da şöyle çok eleştiriliyordu Türkiye'de spor okulları. Kardeşim spor okullarını kuruyorsunuz, burası para tuzağı vesaire falan. Ben de düşündüm taşındım doğru noktaları, evet doğru söylediklerini zaman zaman bu konuda haklı olduklarını çıkardım.
Hı hı.
Ve ortağım Onur'la beraber dedik ki biz bir takım kuralım.
Hı hı.
Çünkü futbol okuluna geliyor çocuklar. Eğitiyorsun, eğitiyorsun, yetiştiriyorsun ama bu çocukların bir müsabakaya çıkması, orada yarışması, mücadele etmesi lazım ve kendisini geliştirmesi lazım. Biz alıyoruz çocukları 6, 7, 8 yaşında. İşte 5 yaşında başlıyorlar. 5, 6, 7, 8, 9.
Hı hı.
Orada gelişiyorlar, gelişiyorlar. Yetenekleri bireysel antrenörlerle hafta içinde daha da geliştiriyoruz.
Hı hı.
Sonra yetenekli çocukları performans grubuna alıyoruz ve onları lisans çıkarıp Nişantepe FK takımında oynatıyoruz. Sonra müsabakalara katılıyorlar. Son 2 senedir U12 ve U14'te namağlup yolumuza dolu dizgin devam ediyoruz.
Hı hı.
Hatta geçen hafta gittik Florya'da hazırlık maçında Galatasaray'ı 2-1 mağlup ettik. Yani doğru adımlar yaparsanız bunun ya kısa var 2 sene ya 2 senede geri dönüşümünü alırsın.
Evet.
Ya Beşiktaş bir scout ekibi kurmalı.
Hı hı.
Hem yurt dışı için hem yurt dışı için. Yurt dışı için 10 tane, yurt içi için 10 tane. Arayacak tarayacak. 8-10 yaşından itibaren çocukları Beşiktaş kulübüne kazandıracak. Pilot takımlar kuracak.
Hı hı.
Hem yurt dışı hem yurt içinde. Ve mutlaka bir tesis yapacak. 8 tane çim sahası olan suni çimli antrenman sahaları, futsal sahaları ve bunlarla birlikte pilot takımlarla birlikte doğru akademilerle, doğru hocalarla beraber bu çocukları geliştirecek ve 5 sene sonra bu çocukları A takıma kazandıracak.
Hı hı.
7-8 sene sonra da bu geri dönüşler olacak. Çıkaracak, satacak, çıkaracak, satacak, alacak, geri, yenisini koyacak.
Hı hı.
Yurt dışından da getirecek. 5'e getirecek, 10'a satacak. 10'a getirecek, 25'e satacak. 25 yaş altı transferler yapacak. 25 yaş üstü evet bir iki tane yapması lazım. Çünkü deneyimli oyuncular olmadan şampiyon olamazsın. Gidecek ona da verecek 18-20 milyon euroyu, santrafor 10 numarayı. Onlar takımı sırtlayacak, götürecek. Çevresine de akademilerden, sağdan soldan bulduğun genç oyuncularla başarılı olacaksın. Niye futsal dedim? Çünkü Brezilya'nın başarıya giden yoldaki en büyük artısı o. Biz küçükken günde 3 tane maç yapardık sokak aralarında.
Hı hı.
Ve kulüplere gittiğimizde derlerdi ki ya siz hiçbir şey öğrenmeden buraya geliyorsunuz, çok yeteneklisiniz. Niye? Çünkü biz 3 maç yaptığımızda günde belki 100 defa topa dokunurduk. Ama şimdiki çocuklar hafta içi maç yapamıyorlar. Ellerinde bilgisayar vesaire.
Evet.
Okulda bazıları oynuyor, bazıları oynamıyor. Arsalar yok. Topa dokunamıyorlar. Futbol okulunda işte cumartesi pazar gidiyorlar. 20 defa 25 defa topa dokunuyorlar. Topa ne kadar az dokunursan yeteneklerin o kadar az gelişir. Ne kadar çok dokunursan yeteneklerin o kadar fazla gelişir.
Çok önemli bir konu yalnız.
Evet, futsal sahalarında topa fazla dokunuyorsun. Dar alanda oynuyorsun. Yeteneklerini geliştiriyorsun. Yeteneklerin geliştikten sonra da doğru oyunu oyuncularına diğer antrenmanlarda hocalar nezaretinde anlatıyorsun.
Hı hı.
Nasıl anlatıyorsun? Doğru oyun, basit oyun, işte boştaki arkadaşını at vesaire. Ama diğer tarafta da işte kenar oyuncusu yetiştiriyorsun. Sol kanat oynuyor. Adam birebir 1'e 2 yakalıyor. Adamı geçmesi lazım, katlaması lazım, çalım atması lazım. Adamın çalım özelliği gelişmediği için geriye dönüyor. Bizim Muçi gibi. Geriye dönüyor. Oyun oradan başlıyor. 10 milyon euroluk Muçi hani birebir yakaladığı zaman geri dönüyor ya.
Tam geldiği de Muçi'nin geldiği dönemlerde bu arada geçen sene.
Ya inanılmaz ya. 10 milyon euroluk Muçi birebir 1'e 2 kaldığı zaman hani katlayıp gidecek ya, çalım atacak falan, geri dönüyor. Ya geri döneceksen ben de geri dönerim.
Bir şey soracağım.
43 yaşındayım ben.
Neden olmadı?
Koysunlar beni sol açığa. Ben de geri dönerim yani.
Neden olmadı?
Neden olmadı? Sayın Hasan Arat gitti. Polonya Cumhurbaşkanı'nı aradı. Çok ikili ilişkileri çok iyiymiş. Hatta hafta arası baya böyle kahvaltılarda, Paris'te kahvaltı, İsviçre'de öğle yemeğine, İspanya'da akşam yemeğini yiyormuş Polonya Başbakanıyla. Sonra Polonya Başbakanı devreye girip Muçi gibi dünya starını Beşiktaş'a kazandırınca, 100 milyon euroluk oyuncu 10 milyon euroya alınca Hasan Arat, buradan da kendisine teşekkür ediyorum. Mükemmel bir transfer yapmışsınız. Sanki bir fenomen Ronaldo, sanki Lionel Messi, sanki Cristiano Ronaldo gibi bir oyuncuyu kazandırdınız. Ernest Muçi mükemmel bir transfer. Türk futbol tarihine altın harflerle isminizi yazdırdınız. Bir de Musrati var 12 milyon euro. Böyle bir orta saha görmedim hayatımda. <laughs> 22 milyon euroya inanılmaz takviyeler yaptınız. Yani nesilden nesile anlatılacak bunlar Sayın Hasan Arat.
Yine de öyle demeyelim diye.
Niye öyle demeyelim anlamadım. Yani iki tane sağ olsun
<laughs> Evet. Sonuçta Hasan Arat'ın bir yönetimi, bir ekibi vardı. Hani ekibi vardı. Tek tek.
ekibi vardı. Bir şey söyleyeceğim. Feyyaz Uçar, Samet Aybaba onlarla seçimi kazandı.
Evet.
Onlara sormadan transferleri arka tarafta yaptı. Niye yaptı? Niçin yaptı? Nasıl yaptı? Planı neydi? Programı neydi? Farklı şeyler mi düşündü? Onu da Hasan Arat'a sormak lazım. Bir de Rabbime sormak lazım.
Alacağız cevapları, illaki bir gün alacağız diye düşünüyorum.
Ne diyecek? Yani ben
Bilmiyorum. Duyacağız.
ya bir insan hata yaptığı zaman yaptım der mi? Ya da bir şey yaptığı zaman yaptım der mi?
Demeli bence. Eğer gerçekten yapılan bir hata varsa, ben her zaman dürüstlükten, açıklıktan ve netlikten yana bir insan olarak bana soruyorsan bunu.
Ya panik transferi diyorlar.
Tabii ki panik transferi ama şimdi bakar mısın?
Ya panik transferi de bir şey, panik, iki tane panik transfer yapmazsın ya, bir tane yaparsın, aldın mı? Gidersin.
Ay 2 tane değil, bir de Santos Hoca var. 3 tane panik transfer bence yani.
Santos, evet. Ya Yusuf Sarı'ya büyük takımda oynayamaz diyorsun. Can Keleş'i alıyorsun.
Hı hı.
İşte o olmaz diyorsun, Muçi'yi alıyorsun. Öbürkü olmaz diyorsun, Musrati'yi alıyorsun. İşte sezon başı bir de Colley'i yolluyorsun. Diyorsun ki işte Koley vasat oyuncu bilmem ne. Adam en azından gidip duran toptan gol atıyordu.
Hı hı.
Adamı yolluyorsun. Felix Uduokhai ondan çok daha iyi oyuncu değil. Bir de milyonlarca euro para veriyorsun. Felix'i alıyorsun. 3 milyon diyorlar, sonra 7 milyona geliyor falan.
Hı.
Sonra enteresan enteresan şeyler. Yani ya, Worrell diye bir oyuncu geliyor falan. O da ya inanılmaz ya.
Ya, değil mi?
Ya nereye tutsam böyle elinde kalıyor, düşüyor abi. Böyle bir şey olabilir mi?
Ama şöyle bakın bak, o döneme geri dönmek istiyorum. Taraftar artık tribünler bomboş, herkes kızgın, işte yönetim istifa, yönetim istifa sesleri her maçta, takım puan almıyor.
Tamam. Ya bir şey Aslan bir şey söyleyeceğim.
Hani böyle bir dönemden...
Panik transferi. Bak panik. Bak Galatasaray'da öyle bir durum yaşadı. Gitti Osimhen'i aldı abi. Ya sen gidiyorsun Muçi ile Musrati'yi alıyorsun. 22 milyon euro veriyorsun. 22 milyon euro verip Talisca'yı da alabilirdin.
Keşke.
Alamaz mıydın? Hayır, taraftarı amiyane tabir tırnak içinde susturmak için, oyalamak için Talisca'yı alırdın.
Hı.
Talisca diye tribünler yıkılıyordu.
Evet. Quaresma'yı getirirdin ya da.
Ya Quaresma olmaz. Quaresma artık ya Quaresma antrenör olarak getirirsin.
Olsun, yine de tribünler hala bağırıyor.
Quaresma artık Kasımpaşa'da bile hızlı yürümüyordu. Kasımpaşa Quaresma olmaz da ya Talisca'yı getirirdin. En azından oyalardın. Ya Muçi ile Musrati ne abi? Ya anladın mı? Böyle saçmalık olabilir mi yani?
Ben yorumcu değilim.
Ya ama saçmalık yani.
<laughs> Ben soruları sorar çekilirim.
Bak sevgili kardeşimiz de bizi dinliyor arkadan.
Ya.
Haksız mıyım? Bak haklı, kafası neydi? O da haklısın diyor. Sağ ol kardeşim. Ha bu arada yani yanlış düşünüyorsam söyle yani.
Terlediğim bir yayın olmaya başladı. <laughs>
Kendimi de savunurum bu arada. Ben yanlış düşünüyorsam böyle böyle de yapabilirsin.
<laughs> Onun dışında biliyorsun 2 gün sonra seçime gidiyoruz.
Evet. Evet.
Nasıl değerlendiriyorsun?
Beşiktaş için hayırlısı olsun.
Hı hı.
Serdal abiyi çok severim. 20 senedir tanırım.
Sayın Hüseyin Yücel'le çok büyük tanışıklığım yoktu.
Hı hı.
Bir 3-4 ay önce bir kulüpte Nevzat Demir tesislerinde merhabalaştık. Son 4-5 gün önce bir özel röportaj yaptım. Çok kibar, çok naif birisi.
Hı hı.
42 yaşında. Hatta benden de küçük. Genç olması, dinamik olması çok büyük bir avantaj.
Hı hı.
Gerçekten vücut dilini iyi gördüm. Konuşma üslubunu, jargonunu iyi gördüm. Sayın Adalı da bence doğru kişi. Sayın Hüseyin Yücel de doğru kişi. Yani buradan yönlendirmek kongre üyelerini bize yakışmaz.
Tabii ki, tabii ki.
Doğru değil.
Tabii ki.
Ben şunu atacağım ya da bunu atın demek doğru değil.
Yok. Yok, evet, biz tarafsız yayın yapmaya çalışıyoruz.
İnşallah Beşiktaş'a hangisi daha fazla katkı verecekse, hangisi hayırlısıysa o gelsin.
Kesinlikle. Hı hı.
Beşiktaş kazansın. Yollar açık olsun.
Yeni gelen yönetimden beklentilerin ne peki?
Paniklemeden, popülizm yapmadan, doğru planlamalar, ekonomik olarak doğru adımlar, borcu kapatmaya yönelik ilerlemeler, doğru scouting, doğru arama tarama, doğru genç oyuncular, doğru yaşlı oyuncular, doğru takviyeler. Kasım'da değil Mayıs'ta havlu, Kasım'da havlu atmayan Mayıs'a kadar zirve yarışını sürdüren bir Beşiktaş sonuna kadar.
Hı hı.
Böyle bir Beşiktaş istiyoruz. Yani çok da böyle atla deve olan, çok da böyle aman aman bir şeyler istemiyoruz. Gel, gelin şampiyon olun falan öyle bir şeyimiz yok.
Hı hı.
Çünkü 4 senedir havlu atan, Kasım'da havlu atan ve Beşiktaş'tan sonra bu sene öyle bir takım kurun ki şampiyon olun değil. Şampiyonluk yarışında olun. Olur olmaz bilmiyorum. Son haftaya kadar o yarışı da sürdürün. Ondan sonra ya kademe kademe, aşama aşama, adım adım bakalım. Yani hani maç maç bakalım derler ya yarışta.
Hı hı.
Öyle maç maç bakalım. Bir sonraki sene zirve yarışı Mayıs'a kadar sürsün. Sonraki sene şampiyonluk ya da işte Avrupa'da başarı vesaire.
Bu arada dün sabah yanlış hatırlamıyorsam özel bir platformda Sayın Hüseyin Yücel konuktu ve gençlerle bir röportaj yapıldı. Çocuklar sordular, yani özgürce kafalarındaki soruları sordular genç çocuklar. Biri sordu, yani yarın öbür gün seçildiğinizde eğer taraftar baskısıyla siz de böyle alelacele yanlış transfer yapar mısınız? Şimdi dürüst olmak gerekirse diye başladı Hüseyin Yücel. Büyük ihtimalle hani o taraftar baskısı, bütün tribünler taraftar nerede, taraftar nerede, transfer nerede diye bağırıyorsa hani ben de yeltenirim, yaparım. Yani bu yapılır dedi.
Ya şöyle bak,
Buradan ben tabii ki yanımdaki asistanlarımın bana engel olmasını beklerim dedi.
şöyle taraftar baskısı oluyor. O stresi, o baskıyı yönetebilmek çok kolay bir iş değil.
Hı hı. Kesinlikle çok önemli.
Onun da planlamasını yapacaksın. Yani şöyle.
Ocak'ta transfer ne zaman başlıyor? 15 Ocak mı?
Sanıyorum.
15 Ocak'ta başlıyor. Yazın ne zaman başlıyor transfer? 31 Haziran mı? Değil mi? O civarda.
Hı hı.
O zaman doğru planlamayı yap. Transferin ilk gününde birer tane oyuncu 1-2 ay önceden bitir. Hem doğru oyuncular olsun.
Evet.
Yani doğru planlama, doğru scouting, doğru zamanda anlaşma ve doğru zamanda açıklama. Taraftarın gazını al. O transferden 15-20 gün sonra başlıyorlar da başkan tamam yaptın transferi de hani diğer transferlerde.
Evet.
Ya ondan sonra doğru planlamayla o doğru zamanlamayı ve doğru adımları atarsan hem doğru nokta transferleri yapıyorsun, doğru ilerliyorsun, doğru senaryo, taraftarı oyalama, gazını alma, o işte panik transferini engelleme, işte onu doğru şekilde yaptığın zaman zaten bu iyi bir yönetimdir zaten.
Evet. Hı hı. Buradan adaylarımıza da, başkan adaylarımıza da seslenmiş olalım.
Ya bu bak doğru scoutingle doğru çalışanların olacak ve onlar sene boyunca izleyecekler. Mesela Davinson Sanchez'i aldın stopere, değil mi? Onu aldın. Bu adam belli ki 20-25 milyon euroyu bu adamı okutabilirsin. Çok iyi bir stoper.
Hı hı.
Hemen bunun planlamasını yapacaksın. Oraya bir oyuncu daha arayacaksın mesela. Ona benzer hızlı, çabuk, hamle oyuncusu, işte seri.
Hı hı.
Bulacaksın. Tamam, bu hazır olacak o. Anlaşacaksın. Hemen bunu satıp yerine koyacaksın. Budur zaten doğru yönetim.
Doğru.
Ya Mario Gomez'in var. Tamam mı?
Gözlerim doluyor Gomez denince.
Ya doyamadık hepimiz. Evet, gitti Aboubakar'ı koydun.
Evet.
Sosa var, şampiyon oldun. Gitti Talisca'yı koydun. Ama ertesi sene Aboubakar'ı sattın. Negredo ile dolduramadın. İşte sonra Talisca'da verimi düştü çünkü Negredo olduğu için.
Hı hı.
Sonra Talisca gitti, yerini dolduramadın. Dolduramazsan düşersin.
Doğru.
Biz N'Koudou'ya sallıyorduk.
Ya arar olduk kesinlikle.
N'Koudou'yu arar olduk. Redmond ya falan filan diyorduk. Adam gitti, Redmond'u arar olduk. Yani yerine koyamazsan patlarsın.
Doğru.
Şimdi Rozier diyorduk. Karakteri bozuk diyorduk. İşte bu adam takımı bozuyor diyorduk. Ama Rozier gitti, yerine koyamadın. Şimdi Galatasaray görüşüyormuş Rozier'le. Yani anladın mı? Yerine koyamazsan patlarsın.
Doğru. Sevgili Atakan, bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kırmadın, yeniden geldin. Ama ben daha keyifli böyle seçimler bitsin, transferler yapılsın, oturalım, gülelim, sohbet edelim. Ya inşallah o günleri görmek istiyorum artık.
İnşallah. İnşallah.
Yeter yani, hep bunları konuşuyoruz, sıkıntıları, dertleri konuşuyoruz. Yeter yani.
İnşallah iyi olur.
Yetmez mi? <laughs>
İnşallah iyi giden bir dönemde takım böyle uçarken, kaçarken, herkesi yenerken, şampiyonluğa oynarken Böyle derbi galibiyetlerinden sonra öyle bir anda röportaj yapmayı umut ediyoruz.
Ya. İnşallah. Çok teşekkür ederim. Ayağına sağlık.
Ben teşekkür ediyorum.
Sevgili Begikad TV izleyenleri, ben Aslıhan Akdağ Türker. Bugün Beşiktaş Raporu'nda sevgili Atakan Kurt bizlerleydi. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Sevgi ve Beşiktaş'ta kalın.